1990'larda büyümek, Klynn Scales adlı kız için hiç de kolay değildi. Kansas City'nin uyuşturucu, şiddet ve suçla dolu tehlikeli bir mahallesinde annesi ve iki kardeşiyle birlikte yaşıyordu. Zar zor geçiniyorlardı. Üstelik anneleri bir bağımlı olduğu için çalışmıyordu ve bu yüzden çocuklar çoğu zaman aç kalıyordu. Bununla birlikte Klynn'ın hayatında her gün hiç unutmadığı bir rutini vardı. Günün en güzel zamanı olarak anlattığı o saatte camın önüne geçiyor ve o sıralarda evlerinin önünde devriye gezen yerel polis memuruna el sallıyordu. Bu rutin polisin de çok hoşuna gidiyordu. Küçük kızın gülümseyen yüzünü gördüğünde moral buluyor ve o evin önünden geçmeyi sabırsızlıkla bekliyordu. Klynn ve polis hiç tanışmasalar da haftalarca devam eden bu el sallamalarla birbirlerine yakınlaştılar. Küçük kız o polisi hayatının en önemli insanlarından biri olarak görüyordu. Ancak günün geri kalanı bu kadar keyifli değildi. Kardeşleriyle birlikte defalarca aç yatan Klynn son çare olarak hırsızlık bile yapmaya başlamıştı. Aç kaldıklarında yakınlardaki bir markete giderek yiyecek bir şeyler çalıyordu. Yaptığı şeyin yanlış olduğunu biliyordu ama aynı zamanda kendisinin ve ailesinin hayatta kalması için buna mecburdu. Polis memuru Klynn'ın ailesinin durumunun ne kadar kötü olduğunu bilmese de o kader günü el sallamak için küçük kızı göremediğinde bir şeylerin yanlış olduğunu hissetti. Aracını durdurup içeri girmeye karar verdi. Polis kızı yerde yatarken buldu. Durumu oldukça ağır görünüyordu. Ona nefes alamadığını söyledi. Bu yüzden çocuğu kucaklayarak en yakın acil servise götürdü. Açlıktan ölmek üzere olan küçük kız ve ailesi polisin durumdan şüphelenmesi sayesinde kurtulmuştu. Yaşanan bu olayın ardından Klynn devlet korumasına alındı ve bir daha eski evine dönmedi. Kendini kurtaran, ona her gün moral veren o polisi de bir daha göremedi. Klynn o gün meydana gelen olayları ve onun için yaptığı her şeyi hala hatırlıyordu. Çocukken hayatımda güvendiğim tek kişiydi dedi. Yaklaşık 20 yıl sonra iyiliğinin karşılığını ödemek için harekete geçti. Genç kadın memurun gerçek adını bilmiyordu. Bu yüzden onu teşhis edip edemeyeceğini görmek için Kansas Polis Departmanı'nın Facebook sayfasından ulaştığı yetkiliye başından geçenleri ve amacını anlattı. Uzun bir uğraşın ardından genç kadın aradığı polisin Çavuş Colvin olduğunu anladı. Kendisiyle iletişim kurduğunda yıllar öncesini net bir şekilde hatırlayan polis de oldukça şaşırmıştı. İkili 20 yılın ardından tekrar bir araya geldiğinde Klynn tüm yaptıkları için Colvin'e teşekkür etti. Yeniden bir araya gelmeleri Klynn'ın hayatını bir kez daha değiştirdi. Genç kadın kahramanının onun için yaptıklarından ilham alarak polis olmaya karar verdi. Jeff Colvin benim için sadece bir kahraman değil, aynı zamanda koruyucu meleğim. Kimsem olmadığında oradaydı diyen Klynn, onun gibi bir polis olmak için elinden geleni yapacağını da söyledi. Videonun sonuna geldik. Peki sizin kahramanınız kim? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.